Söz konusu olan Amerika Birleşik Devletleri, çünkü bu örgüt Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı kurulmamış gibi olsa da ona karşı yumuşak bir dengeleme mekanizması olarak kuruluşundan beri bir işleve sahip. Şöyle diyor Amerika'ya, yani sen tek başına at koşturamazsın. İşte bunun söylenmesi bir yumuşak dengeleme. Ee, Çin, e, Şangay İşbirliği Örgütü'nün bu yumuşak dengeleme e, fonksiyonunu, işlevini bu sene parlatmak ihtiyacını duydu. Hem kendi adına böyle bir ihtiyaç duydu. Yani e, çünkü siz de söylediniz e, girişte. Bugün işte çocukların atışması e, tadında hani e, ve daha böyle tabii uluslararası ilişkilerin daha hafif gündemini besleyecek şekilde tablolarla karşı karşıyayız.
Evet.
Ama bunun sebebi Çin'in e, işte İkinci Dünya Savaşı'nda kazandığı zaferin, yani Japon militarizmine karşı vermiş olduğu mücadelenin sekseninci yılı dolayısıyla büyük bir askeri geçit töreni düzenleniyor Tiananmen Meydanı'nda, Beijing'de ve e, yani tabii ki Çin e, bu tür gösterileri büyük bir performans gücü olarak kullanır. Bir performatif güç gösterisi, bir tiyatral Ser, e, aslında bir tiyatral performans sergiliyor. Ama tabii yumuşak bir performans değil bu. Baktığımızda içine askerleriyle, o disipliniyle, böyle kılıçtan keskin disiplinli Çin askerlerini hani hepimiz biliriz.
Evet.
E, ve işte yeni silahların gösterildiği bir şey ve e, Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılan, yani bu davete katılan pek çok E, dev, e, lider veya o devletlerin temsilcileri, e, Türkiye'yi de Hakan Fidan temsil etti, katılıyorlar.
Evet.
E, tabii e, e, bu anlamda da Batı'nın yaramaz çocuklar olarak nitelendirdiği ama pek böyle sadece işte kulaklarını çekmekle yetinmeyeceği e, üçlü, dörtlü de orada yani. Baktığımızda Putin ve e, Kim'in varlığını görüyoruz.
Hı hı.
E, bu üçünün sergilemiş olduğu bu tablo, yani şunu demek istiyor Çin, bununla da birleştirdiğimizde, yani Amerika Birleşik Devletleri yalnız at koşturmak istiyor. Bunun bir bedeli var. Bunun bedeli de işte Şangay'da topladığım bu masa, topladığım işte gösterdiğim bu tablo. E, aslında bakın, dünyanın diğerleri, Batı'nın dışındakiler aslında bir araya geliyorlar. Aslında Şangay İşbirliği Örgütü bu mesajın her zaman yani hiç söylenmeden verilmesine dayanan bir örgüt baktığımızda. Ee, yani İşbirliği Örgütü'nün çok ötesinde bu anlamıyla.